Hoş geldiniz arkadaşlarım, canlarım. Nasılsınız, iyi misiniz? İyisinizdir inşallah. Bizi soracak olursanız çok şükür iyiyiz. Bugün ne yapıyoruz? Hep birlikte incir topluyoruz. Canlarım, hadi bakalım toplayalım. Ne çıkacak yani?
Hadi bakalım başlayalım anneciğim.
Başlayalım.
Şöyle incir ağacımız da burada.
Şöyle ben içeri doğru gidiyorum. Ee, bu arada yağmur yağdığı için yerler çamur kızım. Önce şöyle bir ağacı çek tabii.
Tabii.
Hafta sonu baban geldiği için bayağı topladım. üç kiloya yakın toplamıştım bunda. Şöyle ay dökülüyor.
Bakalım şimdi ne kadar çıkacak tabii.
Şöyle bir bakalım ne çıkacak. Hep birlikte göreceğiz bakalım.
<laughs> Arkadaşlar şöyle bir ağaç.
Ben şöyle içeriye doğru gidiyorum. Tamam mı? Aa, gelen kızım hep dökülmüş ya. Ciddi anlamda ay çok olmuşlar ya.
Gerçekten mi?
Bak bak.
Annemin şimdi morali bozulacak. Geleyim mi o tarafa?
Kızım çekebilecek misin? Bak böyle hep yerlere dökülmüşler. Kocaman kocaman şuralara dökülmüşler bak. Görüyor musun yavrum?
Aa evet. Olup düşmüş.
Bahçeye girmeyince böyle oluyor işte ya. Şöyle bakalım. Ama sen beni görüyor musun?
Ben seni <laughs> görmek için çaba harcıyorum ama şu an.
Bakalım. Evet. Ay. Dökülüyorlar elimde ince. Şu tarafa geleyim ben, tamam mı kızım? Şu tarafta sen beni iyi net göresin diye.
Tamam anneciğim şöyle. Sen geç.
Şu tarafa gideyim. Bak babam bu taburayı buraya koymuş, kaldırmamış. Görüyorsun.
Evet babam gerçekten çok çalışkan bir adam.
Hafta sonu biraz topladı ya. Çamura batmış iyice. Baban çalışkan ama arkasında toplayamıyor bak.
Ben şöyle bir yerden görüşmek için.
Buralarda ay çıktım çıkamadım şöyle. Şöyle ben şu tarafa, ben de taburayı alacağım ama ben taburaya çıkmaya cesaretim yok.
Ama tabureye dikkat etmek gerekiyor.
Şu dal çok olmuş şu dalda kızım. Ben o dala nasıl yetişeceğimi bilemiyorum ama merdivenim de yok çünkü.
Bakın arkadaşlar bahsettiği dal.
Şu tarafa gidiyorsun.
Şöyle.
Şu ağacın boyu küçük ama maşallah bir tutuyor ki akıllara zarar.
Bu ağaç evet normalde bodur ağaç değil mi anneciğim?
Bodur, evet.
Bakın arkadaşlar dalları falan şöyle.
Bak kızım böyle görüyorsun. Ama içine doğru gitmem <laughs> lazım. Sen beni göremeyeceksin.
Evet anneciğim ya burada çekim gerçekten zor.
Zor değil mi? Ben içeri gireyim toplayayım kızım.
Bakın arkadaşlar şöyle.
Ben içeri gireyim toplayayım. Sonra görüşelim olur mu? Giremiyorum çünkü sen beni görmüyorsun.
Tamam anneciğim o zaman öyle yapalım.
Tamam bir tanem. Dönüşte görüşürüz.
Görüşürüz. Kolay gelsin.
Tamam. Teşekkür ederim canım.
Anneciğim ne yapıyorsun?
Çalışmalara devam ediyorum gördüğün gibi.
Seni küçücük aradan çekmeye çalışıyorum.
Kızım ama iç, iç taraflarda çok olmuş.
Arkadaşlar bakın. Anne şimdi çekiyorum. Altına bir tabure koydun ama.
Taburaya koydum ama buraya da çok güvenmiyorum. Baban hafta sonu çıktığı için çatlamış.
Evet biraz
Merdiven olmadığı için bir merdiven şart ama. Şunları alabilir misin canım?
şöyle alalım canım.
Evet, şimdi
Şöyle. Ama bayağı çıktı arkadaşlar, bakın.
daha var ya, daha.
Var değil mi bayağı?
Daha var kızım, var da cebelleşiyorum işte, nasıl alacağım onu.
Yine bir boy sıkıntısı yaşıyoruz canlar.
Evet. Aynen. Aynen, hele bir boy sıkıntısı var. Alsana yavrucuğum.
Öyle annem.
Şöyle. Ay parçalandı. Gördüğün gibi.
Artık onun için çok üzgünüz.
Geç olmuş. Şimdi hep olmuşlar. Artık dökülmeye başlamışlar. Ben şuralara biraz çırpmam lazım. Tamam.
Biraz riskli bir hamle yapıyoruz. İki tane düştü.
Döküldü. Evet. Ama eziliyorlar yani yere dökülünce.
Şimdi.
Boyum yetmiyor çünkü.
Evet.
Burada bir tane var. Evet.
Vallahi bir şeyler <laughs> düşüyor arkadaşlar ama
Artık sağlam olanlar bizimdir. Kötü olanlar da yerin. Ne yapayım yani?
gerçekten yapacak bir şey yok.
Yani. Şimdi boyumuz yetmiyor.
Ne çıkacak çok merak ediyorum.
Ay. Aynen kızım. Dökülüyorlar böyle işte. Şu tarafa da geçeyim. Daha var ama boyum yetmiyor yani. Evet, gördüğün gibi.
Sağlam mı? Kurtarılır mı yani?
Ee, şu güzel sağlam da. Bak görüyor musun?
Aa, o çatlamış.
Kocamanlar. Şu çatlamış. Vallahi kızım elimden geleni topladım.
Evet.
Gerisi de kalsın artık. Baban gelirse bir hafta sonra toplar yani.
Bakın arkadaşlar şu ağaçtan şöyle.
Şöyle. Gördüğünüz gibi canlar. Şuradan bir çıkayım kızım. Nefes nefese kaldım. Daha da tepelerde var ama boyum yetmiyor ya. O yüzden artık geri kalan da baban gelene kadar ama çok olur, dökülür ya.
Artık geri kalan da babamda olur ya. Bakalım bir yaklaştıralım mı?
Şöyle. Şuraya indirim kızım. Gösteririz arkadaşlarımıza. Arkadaşlar kusura bakmayın ama hakkınızı helal edin.
Bakın arkadaşlar içine.
Şöyle içini görüyorsunuz bal gibi. Bunu yemem lazım çünkü.
Çok da güzel. <laughs> Afiyet olsun anneciğim. Sen o zaman ye incirini.
Teşekkür ederim.
Biz görüşürüz sonra.
Görüşürüz biz. Tamam canım. Ben şunu şuraya götürüyorum, tamam mı? Şu incirlerimi.
Evet anneciğim.
Sen benimle gel bakalım.
Tamam. Şimdi ne yapacağız?
Şimdi ne yapacağız? Şuradaki ay çiçeklerimizi görüyor musun?
Evet.
Onları koparayım, yağmur yağıyor çünkü. Yani yağmur yağdı, ıslattı onları. Onları da keseyim. Çok ıslanmasınlar. Hava yine bozuk çünkü yağmur yağabilir yani.
Tamam o zaman.
Görüyorsun beni değil mi? Çekiyorsun.
Çekiyorum anneciğim.
Şöyle. Sen çek bakalım. Bunlar kurumaya başlamış, tamam mı kızım? Dökmeye başlamış. Hatta dökülmüşler bile.
Hemen ben yaklaşıyorum sana.
Şöyle içini çekelim mi kızım? Bak.
Hemen. Ay.
Kurumuşlar artık. Yağmur bayağı yağdı, tamam mı? Bir şey olmuş. Biraz ıslak gibiler ama kururlar.
Kururlar. Evet.
Evet şöyle. Gördüğünüz gibi. Denemelik ekmiştik arkadaşlar biz bunları, biliyorsunuz. Ama oldu yani. Başı küçük ama olsun.
Evet, hatta ekerken de söylemiştik.
Yani
Denemek için ekiyoruz diye.
denemek için yapmıştık.
Artık bak kurumaya başlamışlar, dökülüyorlar. Şöyle birlikte toplayalım. Neyimiz varsa zaten hep birlikte toplayacağız, yapacağız yani.
Evet.
Sonra da ben bunları zaten artık kuruyanları çekip atacağım artık. Evet kızım, artık daha bu yıl bitti yani.
Toplayacaksın yani. Yine bayağı çıkmış anneciğim herhalde ha?
Evet ya, gerçekten daha önemlisi. Yine bayağı var dediğin gibi. Aslında bir aradan da şunları çeksem iyi olacak ha. Kestiklerimi. Şöyle atayım.
Evet, mantıklı.
Mantıklı.
Gayet mantıklı.
Yani yapacak bir şey yok. Böyle sonra hem de aradan çıkmış olur. Evet canlarım, sizler nasılsınız? Nasıl gidiyor? Bizi gördüğünüz gibi fırsat buldukça bahçeye giriyoruz. Bahçe işleri bitmiyor.
Hiç bitmiyor gerçekten.
Ama yavaş yavaş sezon artık bitiyor ya. Soğuklar başlıyor yavaş yavaş, yağmurlar başladı çünkü.
Toprak ıslak arkadaşlar. Şöyle bakabilirsiniz.
Evet, yağmur dün bayağı yağdı burada. Bayağı yağdı.
Çok fazlaydı.
Şöyle. Evet, zaten az yani. Gördüğün gibi kızım.
Şöyle canlar.
Şurayı bir Allah nasip ederse önümüzdeki yıl daha iyi bir yere ekeceğim.
Evet, daha fazla hem de ekeriz.
Aynen. Şunları da kendimle yapayım buraya, sonra toplar atarım. Bitti yani bu. Kapandı bura. Evet canlar, görüyorsunuz, boş durmuyoruz yani.
Hiç boş durmak yok.
Yani. Heh. Şimdi şuradan sonra atarım.
Ay toprak nasıl koktu anneciğim ya?
Nasıl kokuyor, ıslak ya. Evet güzelleri.
O zaman bakalım biraz da şöyle ışıkta.
Bunu da bitirdik böyle. Şöyle. Az çıktı ama olsun. Ya. Hani çok başı küçük olmuş.
O zaman hadi.
Yerini beğenmediği için öyle.
Evet.
İncirleri topladığım halde hala üstünde incir varmış ya.
Bakın arkadaşlar.
Daha bayağı iç taraflarda çok varmış.
Hadi gidelim anneciğim.
Hadi gidelim kızım.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi annem çekirdekleri topladıktan sonra gözüne yine incir ağacında birkaç incir takıldı. Yine içi rahat etmedi. Koştu gitti, eline bir sopa aldı. Bunları da toplamam gerekiyor diyor. Asla durduramıyoruz. Anneciğim ne yapıyorsun şimdi?
Bunları almam lazım ya. Beş tane çok büyük.
<laughs>
Bir dakika.
Ya hemen arkadaşlar hiç üşenmedi. Bir sopayla toplayacağım diye tutturdu. Umarım toplayabilir ya. Bayağı yukarıda ya canlar.
Yani görüyorsun küçük değiller yani. Şöyle. Şunları da almam lazım.
Bir topladıklarımı sana göstereceğim dedim.
Merak ediyorum. Bakalım. Arkadaşlar şöyle bahçemizde hala kızaran domatesler de var. Şöyle görüyorsunuz zaten. Gerçekten annemin dediği gibi toprağın bereketi hiç bitmiyor. Bakın biberlerimize.
Vallahi daha yeterli kızım ya.
Bence de anneciğim artık.
Yoruldum. Yani beş tane aldım ya.
Bakalım ne kadar topladın. beş tane toplamışsın gerçekten.
Evet.
Şöyle bayağı da incirimiz çıktı.
Dediğim gibi hafta sonunda bayağı topladım. Baban götürdü yani. Evet arkadaşlar. Böyle gördüğünüz gibi canlarım. Koşturmaca bir şekilde topladım işte. Yetişemedim ama biraz nefes nefese kaldım canlarım.
<laughs> Nefes nefese kaldı anneciğim.
Yaklaşır mısın, gösterir misin topladıklarımı?
Tamam anneciğim, hemen. Ve başladı yağmur şu an.
Evet.
Çekirdeklerimizi biraz yaklaştırayım.
Şöyle kızım ya bunlar öylesine.
Çok güzel görünüyorlar ama ya.
Yani güzel oldu yine de olsun.
Yine de güzel oldu.
Az olsun, güzel olsun.
Evet. O zaman kapanışı yapalım anneciğim.
Evet yapalım. Evet canlarım, işim bitti benim. Yine size bir veda etmem lazım. Canlarım, videolarımı beğeniyorsanız beğeni atmayı, yorum yazmayı, abone olmayı unutmayın. Hepinize ayrı ayrı yaptığınız yorumlar için çok teşekkür ediyorum. Diğer videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.